Hepimize iyi günler. Ben uzman doktor Zekeriya Büyükdereli, Sular Akademi Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları doktoru olarak çalışmaktayım. Kışın gelişiyle beraber çeşitli hastalıklarda artış mevcut. Özellikle ülkemizin güneyinde ve benim bulunduğum bölgede rota ishalleri her zamankinden biraz daha sık ve çoklukta hastalarımızı oldukça yoğun üzmekte, birkaç gün bazen 7-10 gün hastanede yatışla sonuçlanan ishallere neden olmakta. Rota ishalinden aşı ile korunmanın mümkün olduğunu tüm hastalarımıza hatırlatmak isterim. İki tip aşısı var bunun. Birisi 2 ve 4. ayda, birisi de 2, 4 ve 6. aylarda yapılmakta. İlk doz 2. ayda yapılmak kaydıyla herhangi bir yan etki beklenmemekte. Rota aşısı insan konforunu, hayatını kalitelileştirir, konforu artırır. Lütfen aşıdan korkmayalım. Hastanede yatan hastalarımız bilir, bu ara oldukça sık rota ishalli hasta yatırdık. Başından geçenler bilir, lütfen rota ishalinin sıkıntılı, oldukça yorucu ve üzücü bir durum olduğunu yaşamayan arkadaşlarına anlatsınlar. Sağlıklı zamanlar diliyorum tüm halkımıza, ayrıca mutlu yıllar diliyorum.